Geçenlere bak nasıl gülüyle ya. Siz nerelisiniz?
Çankırı.
Sen Çankırı, sen nerelisin?
Hangimiz?
Sen ha, hanginiz diyen.
Ben Hataylıyım.
Hataylı.
Hataylı.
Ha.
Sen Rizeli.
Yani yapacak bir şey yok.
Altımı sıçacağım.
Niye kimse gelmiyor buraya?
Gülmeleri duyan çıkıyor ya.
Ya. Dur bakayım ben yazayım bakayım gelecek mi?
Sen yaz belki gelirler.
O da 22 Rizeli var.
Nereye yazmam gerekiyor?
Kafeterya diye bir yer var oraya.
Kafeterya.
Aha.
Kafeterya. Zaferetiye değil mi?
Aynen.
O da neydi?
22.
22.
Şey lazım. Herkesi bekliyorum yani.
22 Çabuk gelin. Çabuk gelin. Bekliyorum. Bekliyoruz.
Efendim.
Nokta.
Efendim ne oldu? Dur.
Nasıl ne oldu?
Kapalıydı kulaklık, duymadım, ne dedin?
Sana bir şey demedim.
Efendim?
Sana bir şey demedim.
Ha, Feyruk dedin sandım da.
Feyruk mu?
Feyruk mi?
Aa, Kaya, Kaya geldi buraya,
Bunlar beni tanıtmıyor
Takma.
Kaya Kaya. Ya nereye yazıyor söyleyin, ben de yazayım.
Zaferetiye. Kaferetiye. Kaferiye mi? Neydi bir daha değil mi?
O da 22
Kafeterya.
Kafeterya.
Yüksek gülme.
22'ye gelmeyen var ise toptur.
<laughs>
Öyle yazarsam büyük ihtimal beni banlatırlar.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dostum.
Selam. Seviyorsun seni alan.
<laughs> Oyunda mısınız?
Hayır.
Ya gözünü sevdim seni bekliyorduk zaten.
Ben de sizi bulmaya çalışıyordum.
Ha, hemen vereyim sana kodu bak. Demon ise.
Yemin ederim çok iyi, ağlayacağım.
Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Korkuyan bacağından sıçtığıma bak gülüyor ya.
Kodu veriyorum.
Kim girmiş idi oyuna? Oyuna kim girmiş idi az önce?
Odaya mı oyuna mı?
Oyun odaya kim girmiş idi?
Ben girdim ben.
Attı usta odadan.
Beyler çok bekledik beyler, o yüzden attık.
Attı beni odadan.
Bekleyin.
Evet evet. Kur bir daha.
Ömrüm beklemekle geçiyor de zaten.
Söylüyorum. Fransa,
Fransa, Hatay, Denizli,
Hatay, Denizli, Trabzon,
Trabzon,
W, Q.
W, Q.
Efendim? Yaş kaç abi?
13.
Sıkıntı yok Sıkıntı yok dostum.
Gel. Gel.
Gel dostum gel. Ben de 13 yaşındayım. Fransa.
Sen de mi 13 yaşındasın?
Hatay.
Dur dur abi.
Yok, ben 18 yaşındayım.
Fransa, Hatay.
Denizli, Trabzon.
Abi peşime kim taktı ya? Dur ben takmışım.
W, Q.
Kanka sen Discord'dan sana bana özel onu.
North America mı?
Evet.
Amerika.
Ha, o zaman bir de alabilir miyim?
Fransa.
Benim kardeşim.
Hatay, Diyarbakır, Trabzon,
Diyarbakır. Sonra
Diyarbakır, Trabzon.
Lan. Beko.
Yozgat.
Beko.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Beko sen ne yaptın hakikaten?
Abi- Ya gidin Allah aşkına ya.
Bak
Abi
Beyler size baştan söylüyorum, bence Beko ile girmeyin. Bizle girdi trolledi, şimdi siz de trolleyecek galiba.
Bence de.
Odaya sizle girmedim bile.
Abi seni banlatacağız artık yeter.
Sadece
Şş, Beko. Beko bir dinle beni. Beko bak daha demin de küfür edip çıktın. Seni banlatacağız artık yeter.
Abi bunlar troll.
Ne diyorsun dostum Beko kardeşime?
Aa, abi.
Ben küfür etmedim. Bunlar trollüyor.
Allah.
Beyler adam olan Among Us 29'a gelir.
Beko bizimle kardeşim.
Hadi lan.
Bunlar aptal.
Hadi hadi.
Aptal bir de eyvah.
Yol al dostum, yol al, Beko bizde.
Hadi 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 lan. Çık lan.
Şerefsizlik. Kimdi lan o az önce giren haber problemi çalışıyor? Çıkın oğlum. Çıkın odadan.
Abi bir daha söylesenize kodu. Ağzına
Mesela Fransa. Hatay.
Evet.
Diyarbakır. Trabzon.
Gel bir kur.
W.
Adam W'ye bile şive yaptı ya.
Ya abi bak, her adam bir harfi söyleyeceği zaman gülüyorsunuz, hiçbir şey anlamıyorum.
Hayırdır lan, ne bağırıyorsun? Şayırdır.
Komik.
Abi bir susun bakayım.
Abi
Beni bir dinleyin. Abi 2 dakika susabilir misiniz ya? Birkaç Plus.
Okey okey.
Fransa, Hatay,
Denizli.
Diyarbakır, Trabzon, W, Quaresma.
Sen küfür nasıl söylüyorsun?
Allah razı olsun.
Kaya niye gelmedi?
Senden de, senden de.
Kaya gelsene.
Ha bunu peşine takanın da anasını.
Ama beni buradan ya.
Abi bunu peşime takanın arasın.
Bunu tek ben oynamayayım.
Abi Rize of Rizeli 53.
He,
Abi sen Ramus 53 müsün?
Ramus o değil benim amcamın oğlu.
Amzam.
Amcam.
He abi Ceyhan desene be.
Ceyhan.
Ne yapıyorsun? Klip mi alıyorsun? Manitana mı atacaksın ama?
Keşke Rizeli olsam.
Kim?
Ben.
Aleykümselam.
Yani herkese şey
Aleykümselam kardeş. Aa, aa. Sefa Defkhan AK Defizi ailenizin sanatçısı en sevdiğiniz MC geldi.
Lan ne diyorsun?
Nerede?
Söyler misiniz arkadaşlar?
Söylüyorum.
Helal bekleyik seni.
Yazıyorum. Yazıyor musun? Söylüyorum. North America. Fransa, Hatay, Denizli. Trabzon, WQ.
Evet.
Trabzon demeyin ya. Tokat diyelim ha. Trabzon sevmeyelim.
Ben Trabzonluyum ama.
kodumun-
Ana tarafı Trabzon, ne yapacağız?
Ya vallahi sevmeyeyim sizi ben. Ne edeyim şimdi?
Biz de Rizelileri sevmiyoruz.
Ya Rizeli'yi sevmesen de bak sizi ne kadar seviyor.
Dur, Mert.
Trabzonları kimse sevmiyor.
Bak.
Bak oyunda karışım çıkma ha.
Sen kimsin? Adını ne bak adını.
Hafiz.
Trabzonlular be.
Bak ben
Bu arada Rizelileri daha çok seviyorum.
Tipe bak ya. Kafa ama ya.
O mini atılmayalım odadan. Şeyden.
Evet.
Başlatsak
Bu 9 kişi girelim bence ya.
Bence de gidelim.
Rizeli'yi sevenler buraya gelsin lütfen.
Hadi başlat başlat.
Buraya bak. Ha buraya gelebilirler mi? Rizeliler.
Herkes koşuyor.
Beni sevenler buraya gelsin bak.
Oba oba.
Tam buraya istiyorum.
Açar seviyorum ha.
Hadi kapat.
Bak beni kimse sevmiyor. Gördün mü?
Hadi kafa hadi. Aa. Beyler.
Kim bu W?
Rizeli abi kim öldürdü?
Lan Rizeliyim. Rizeliyim.
Lan niye çıktı?
Çıktı mı?
La ya, Ya oyundan çıktı attı beni ya.
Ay.
Lan oyundan mı attı, sen öldün mü?
Öldüm ama oyundan da attı beni.
Ha.
Yani öldüğüm halde üstüne oyundan da attı beni.
Geçmiş olsun. Evet, kim buldu?
Rizeli abi kim öldürdü çabuk söylesin.
Emir buldu.
Ben bilmiyorum bir şey. Ben buldum adminde.
Allanmazlar.
Nerede buldun?
Adminde buldum.
Size bir şey diyeyim mi?
Self report.
Mert Storage'den geliyordu.
Nerede bulmuşsunuz? Ya.
Binde.
Büyük ihtimalle Mert olabilir çünkü adam storage'den geliyordu.
Admin'de. Ya Mert değil. Mert değil Mert değil.
Storage'dan nereye geliyordum ben?
Mert değil. Mert benim yanımdaydı.
Ben storage'dan nereye geliyordum?
Mert Shield'ın oradaydı.
Shields'ta gördüm seni.
Tamam. Shields'ta Feyruk vardı galiba.
Admin'de ölmüş.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ben vardım.
Tamam Faruk'la Feyruk'la Mert.
Hatta orada ben onun imposter olduğunu düşündüm. Orada beni yakalamasın diye. Hatta birazcık mesafe koydum anama gördüyse. Yukarı doğru çıktı. Sonra ben Shield'a girdim. Oradaki görevimi yaptım. Yukarı doğru çıktım. Berke aşağı doğru geliyordu.
Tam Shields'ta nereden geldin?
Tamam da adminde ölmüş oğlum adam.
Storage'dan geldim. Storage'dan indim. Feyruk'la beraber geldik.
Storage'den gelsen ne olacak anlamadım.
Tamam hocam. Feyruk'la Mert.
Aynen yani Storage'dan gelmiş bir anlamı yok.
Bir şey diyeceğim, verdiği info çok saçma. Adminde ölü bulunmuş.
Tamam tamam.
Admin bu arada.
Sen gelmişsin.
Tamam kanka. Admin.
Tamam işte
Storage ne tarafta oluyordu ya tam?
Bir şey diyeceğim.
Admin storage'in üstü hemen.
Evet kanka ya.
Bir şey diyeceğim.
He.
Berke, oyundaki ismin Berke mi senin?
Tamam da
Evet.
Hangi görevleri yapsın?
Kafeteryada çöp döktüm. O 2'de şey yaptım. Yaprakları havalandırmadan çıkardım. Navigasyonda böyle bir tane gemiyi hareket ettiriyorsun ya, onu yaptım.
Tamam ben inandım yeter tamam dur. Şu Mert as.
Sonra
Mert'le Feyruk.
Bir şey diyeceğim.
İnandım ben.
Shields'a geldim.
Peki O2'de olduğunu safe'leyecek var mı?
Kimin?
Berke'nin.
Kimse yoktu. Navigasyonun önüne biri
Berke'nin.
Tam nereden gittin?
geldi sanırım.
Orada sonra nereye gittin oradan?
Oradan Shields'a indim. Feyruk sanırım navigasyonun önünde gördü beni.
Ben kuvvetli ihtimal adminden tam navigasyonun o tarafa doğru bir vent var. Oraya attı, aşağıya doğru iniyordu. Sadece bir bilgi.
Attın mı?
Vent attığını düşünüyorum. Çünkü bana da yükleniyor.
Konuşabilir miyim benim? Abi Feyruk beni gördü navigasyonda. Ben çıktım, o girdi navigasyona. Ben tatmadım.
Yo ben seni görmedim.
Bir şey söyleyeceğim, navigasyonu ben gördüm birisini.
Abi
Doğru
Navigasyonun
bakın beyler.
doğru, evet ben gördüm navigasyonu.
önündeydim bu arada.
Bak bir dakika bir şey diyeceğim.
Navigasyon oradan gittim ben aşağıya.
Ben biriyle navigasyonun önündeydim.
Yani navigasyonda olduğunu safe'leyen birisi var mı? Onu soruyorum.
Ya ben gördüm navigasyonda birisini de olmuş şimdi emin ol ya yalan olmasın.
Bir dakika hocam. Feyruk'la Mert. Ben bu kadar diyorum.
Abi ben Mert'ten çok şüpheliyim.
Sus ya.
Adam bir anda bana yöneldi. Ben sadece büyük storage'den geldim.
Sana yönelmemin sebebi,
Mert hangi görevleri yaptın?
sen yukarıdan aşağıya doğru geliyordun. Ölü de admindeydi hatta.
Sen hangi görevleri yaptın?
Adminde olduğunu söylüyorsunuz.
Sen hangi görevleri yaptın?
Ben
Ben Shield'a girdim ilk önce. Pardon, ilk önce admin'e girdim.
Ben Mert'e verdim. Ben Mert'e verdim.
evet.
<laughs> Belki.
Evet Mert Mert Mert.
Helal olsun bu arada, bana verin. Maçı kaybettiniz bu arada, helal olsun.
Güzel oyun. Aldık.
Ben değildim. Helal.
Aldık.
Ananı sesini.
Amına koyayım ya. 30 saniye yapmadınız mı ya?
Salak sen.
Belki orada bana yüklenmeni hiçbir şekilde anlayamadım bu arada.
Kanka sen ben tatlı deyince ben şüphelendim senden.
Oğlum ben bir ara Kaya'yı Berk zannettim bir ara, öyle bir suçladı ki. Dedim ne oluyor?
Kill cooldown artırsana atacağım.
Evet, mısın? Ya bu arada tam info olmadan bence adam asmayalım.
Ne yapayım?
Çok gereksiz bir şey çünkü.
Kodu var mı?
Yok hocam senin yaş kaç ya?
18.
Yok çıktı.
Cooldown'u kaç yapayım?
Aga adam paralel evrende 18 yaşında.
30,
Gerçek hayatta
Ya bir sus kardeşim ya. Kaç?
30 30 30.
Tam 30 zaten.
15 şu an.
15 mi yapayım?
Şu an 15 zaten, onu 30 yap.
15 değil, sen crackli indirdiğin için öyle gözüküyor.
Ha öyle mi? Tamam.
Krala bak, teşhisi koydu.
Kodu söyler misiniz?
Kod mu? Kod.
Yok bu oyun
Ya ben çıkıyorum ya.
Fransa.
Siktir git.
<laughs> Fransa <laughs> geldi bir de ya.
Gelmedim ha.
Lan gelemedi. O da doldu.
Başa
Selamünaleyküm kardeşim.
Abi çok sıkıldım. Hani bilerek astırdım ben. Onun olmadığını biliyordum zaten. Aşırı sıkıldım oğlum ben ya.
İyi ben de çıktım odadan ya.
Ben demek ve